Hepinize selamun aleyküm. Bugün Traffic Rider oynayacağız. Bu arada arkadaşlar, ee, Brawl Stars'a yeni sezon gelmiş. Steampunk. Bir de dört çeşit anahtarlar gelmiş. Buffy'ler de geldi. Ne işe yaradığını size söyleyeceğim. Bu arada arkadaşlar bugün iki bin yirmi altının ilk günü, size hatırlayayım biliyorsunuz ki. Neyse, konumuza dön-, konumuza geçelim. Buffy anahtarı ne işe yarar? altı çeşit anahtarlarda istediğiniz Buffy'yi açabilirsiniz. Aksesuar Buffy'si, yıldız Buffy'si ve hiperşarj Buffy'si. Ben şu anda neredeyse iki tane Buffy açtım. Bir tanesi Mortis'in hiperşarj Buffy'si ve bir de Emz'in aksesuar Buffy'si. Şu an hangi altı karakterlerde hangilerinde e, e, Buffy çeşitleri getirildi biliyor musunuz? Shelly'e getirildi, Colt'a getirildi, Spike'a getirildi, Emz'e getirildi, Mortis'e getirildi, sonra Frank'e getirildi. Bura, bu arada Brawl Talk'ta iki tane karakter tanıtıldı. Adı da Pierce ile Glowbird. Bu arada ben Star yoluna baktım. Pierce'ı değiştirmek ister misin dedi. Ben de değiştirmek istedim çünkü Pierce havalı duruyordu. Neyse şunu da üzerine devam edelim. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar neden Pierce'ı açmak istiyorum? Çünkü Pierce çok havalı. Eğer Pierce ile her mermi attığınızda bir şey gösteriyor. Bir tane mermi dolduran bir şişe gösteriyordu. Bir tane mermi dolusu olan bir tane şişe gösteriyordu. Onun yanına gittiğinizde duvarların içinden geçebiliyor. Sınırsız mermiler olabiliyor. Pierce efsanevi bir tane karakter. Bir de Cici'nin hiper şarjı getirildi. Ben de Cici kutusundan Cici çıkmıştı. Ama Pierce kutusunu açtım on bir tanesini. Hiçbirinde Pierce çıkmadı ama en azından Pierce'ın kostümünü açabildim.
Yavaşladık be, yavaşladık. Neyse. Tozumu yutun lan. Şimdi ön kaldıracağım, göreceksiniz. Hepiniz tozumu yutun. Tozumu yutun. Tozumu yutun. Yavaşla yavaşla yavaşla. En kolay yöntemini ben yaptım. Bu arada bu oyunun kurucusu kim biliyor musunuz? Soner Kara yaptı bu oyunu. Türk oyunuymuş arkadaşlar. Oha çok iyi. Harika. Şimdi serbest oynayacağız. Oha gece peki para verebiliyor mu? Şimdi ben şu an öyle ile oynayacağım. Trafik yoğunluğu otuz bir alalım. <laughs> Şaka şaka. on sekiz alalım. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta Brawl Pass yenilendi ve Brawl Pass kasası var artık. Yuhu, ön kaldırabiliyorum. Bu arada kıl payı geçebiliyorsunuz buradan. Şöyle kıl payı geçersiniz size yüzer puan veriyor. Ama ön kaldırırken kıl payı geçersiniz iki yüz puan veriyor. Şu anda hiçbir yere çarpmadan geçiyorum. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Serbest modunda var ya, süre yok. Bu arada arkadaşlar yüz aboneye az kaldı.
Neyse ne. Hiçbir yere çarpmıyorum. Şansa bak. Şansa bak. Hiçbir yere çarpmıyorum. Yuhuu. Çok şanslıyım. Çünkü hiçbir yere çarpmadan gidiyorum. Ve bu araç çok hızlı gidiyor. Buradayken. Şu anda kaç kilometredeyiz? on iki kilometre yuh yani. Oğlum ben niye yavaşlıyorum lan? Ön kaldıracaktım. Hay beynime sokayım ya. Tövbe estağfurullah. Çok hızlıyım. Çok hızlıyım. İyi ki trafik yoğunluğunu on sekiz almışım. Çünkü hiçbir yere çarpmıyorum. Acaba kıl payı geçebiliyor muyuz buradan? Hayır, kıl payı geçemiyoruz gerçekten. Ay! Neyse. Serbest modu böyle. Şimdi trafik yoğunluğunu acaba bekleyin, reklam reklam atlayayım. Bir şey denemek istiyorum. Acaba şu trafik yoğunluğunu elli iki alırsak ne olur? Her şey normal. Burada. Arabalar toplanmaya başladı. Kesin önümü kapatacaklar. Hazır gelmişken ön kaldırayım. Lan tam da şansıma tüküreyim. Şansımı seveyim ya. Bu ne? Tam ön, tam ön kaldırmıştım. Yolumu kapattılar. Bu ne terbiyesizlik.
Yine mi? Ha, orada boş yer varmış. Unutmuşum. Bir kez çarpmıştım. Trafik yoğunluğu on sekiz olmuşken bir kez çarpmıştım. Bunlara çok çarpmıyorum acaba. E, hiç çarpmıyorum öncesindeki gibi. yüzde elli iki alırsak ne olur? Böyle olur işte. yüzde on sekiz aldım. Her şey normaldi. Anormal bir şey. Gördüğünüz gibi bu kadar işte. Neyse biraz para kasayım. Ay! Çarptık be. Bu arada arkadaşlar, eğer bu modda, eğer zamana karşı modundaysanız ve ön kaldırdıysanız, kıl payı geçiyseniz iki yüz puan kazanabilirsiniz. Ama ön kaldırmıyorsunuz şu anda. Kıl payı geçiyorsanız yüz puan kazanıyorsunuz. Aynı bunun gibi. Hiç kimseye çarpmadan gidiyorum. Biraz yavaş yavaş. Yavaş. Oğlum bu ne? Hep yavaş yavaşlıyorum ya. Bu ne? Allah Allah. Bu ne? Hep yavaşlayıp gidiyorum ya. Ya! Ne oluyor ya? Oha! Lan! İyi bir şey yapmışım. Lan dünya rekoru kırmışım lan. Evet arkadaşlar, toplamda eee, böyle bir skor topladık. yirmi altı bin üç yüz seksen sekiz tane skor toplamış olduk. Ve videomuz bu kadardı. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Abone olup like atmayı unutmayınız. Bu videoyu beğenmeyi umarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.